Yüce Pontus, sizi siz yapan şeyleri unutmayın. Bütün deniz krallıkları yıkıldı. Sadece Pontus ayakta kaldı. Bunun nedeni ise tanrıların bize bahşettiği lütuftu. Unutmayın, savaşta en önde giden, ilk ölen, en büyük sevabı işleyen olacaktır.
Filistin'i konuşmayacak mıyız?
Ajandamızda yok.
Ne demek yok?
Kutsal kitabımızda dediği gibi.
Boşluk, space.
Buradaki ayetler Kürdistan olmuş. Neyse, velhasıl kelam, izninizle şimdi ibadetimizi yapmak üzere Gökhan'ı buraya davet ediyorum. Yüce Gökhan, lütfen
Şak şak şak.
Şak şak şak.
bana döner misiniz?
Ne oluyor orada?
Arkadaşlar, Gökhan bizi terk etti.
Vay oe.